Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin güzeli Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni muhteşem paylaşım geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.